The demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through, I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view.
Annesi pis çocuk, annesi pis çocuk.
Adı seni ha?
Allah Allah.
Ufukcuğum ananı sikerim senin.
Can, üçümüz de bunun arkasında bu orospu çocuğuna yükleniyoruz, tamam mı?
He? Tamam tamam. Atsın amına koyayım.
Tamam hadi.
Atsın adamsa muhte alacak. Anne, annesi pis çocuk, annesi pis çocuk.
Adı seni ha?
Senin ananı sikerim.
Adı bunu yok. Sana yok kanka, sen eziksin ya Abdü. Eziksin sen ya. Oğlum reis konuşmuyor ki.
Sadece dinliyorum.
Yavrusu seni. O ölen ha. Ne seni? Ha kel suratlı orospu evladı. Kel orospu istiyorum.
Ananın ağzını sikerim senin babanın anasını
Ezik orospu evladı. Seni döverim sen orospu çocuğu seni.
Yanlış adres ver, yanlış adres ver. Yanlış.
Şş, oğlum. İzmir Torbalı.
Bekliyorum kanka hadi. Orospu evladı seni.
Tek tek konuşun.
Adam geli izlemişsin diyor sana. Bu
Konuşma Dzeko. Dzeko, Dzeko sen konuşma. Sen konuşma Dzeko.
Ananı
Ananı sikmeye geliyorum buraya gelmiş. Orospu evladı. Siktim arkadaş eklesene sen. Buca'da oturuyorsun ha. Dur bakalım şimdi sen.
Gülmekten oynayamıyorum ki.
Seninle oyun sonu konuşacağız şimdi.
Kes sesini lan, kes sesini lan. Sus lan, sus lan, sus lan.
Bakalım kimden yiyor.
Abdü.
Lan sus lan.
Abdü ananın oğlu musun orospu çocuğu? Niye konuşmuyorsun? Anasını siktiğimin yavrusu. Korktun mu yoksa he?
Çok konuşma, ananı sikerim.
Seni.
Kanka daha bak bak can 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 can.
Adres ver orospu çocuğu. Konum ver, ananı götünden sikerim, konum ver. Efendim.
Daha fazla, daha fazla böyle sinir edelim. Klavyeyi kırsın, klavyeyi kırsın. He. Dur dur. Doğu abi, Doğu abi, Doğu abi, Doğu abi, Doğu abi, Doğu abi.
Bu seni hiç alakadar.
Bir dinle amına koyayım. Sen sen küfürleri zaten çok iyi yapıyorsun. Sen yükselsene.
Tamam.
Klavyeyi kırdırtalım böyle.
Bana bak bana.
Manyak lan bu.
Sen orospu evladı he.
Oha
Ee, gel bakalım lan orospu çocuğu. Senin ananı amına koyarım. İkinizi bir sikerim orospu evladı. Analarınızı götünden sikerim sizin şalvarlarınızı sikerim orospu evlatları. Gel bakalım lan. Ee, karşıma gelir misin orospu evladı? Gel bakalım lan. Ananı götünden sikerim senin orospu
Moruk bir şey
Adam değil bambaşka bu amına koyayım.
evladı. Gel konuşalım. Kardeşim size
Çok iyi ya.
Tek nefes ananı. Ee,
E
Biçim küfürler ediyorsun beni bir sal bakayım.
ananı bile sikerim sen orospu evladı.
L Hey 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 hey.
Anasının amına yarramıştı. Bacım
Dzeko, Dzeko, Edin Dzeko, Dzeko,
Dzeko.
Ha.
Amı folloş olmuş ya. Sesim gelmiyordu orospu çocuğu. Bu ceketimde oturan ananı götünden sikerim.
Sen, sen ne diyorsun yarram?
Lan yarram.
Sus sikerim ben ana. Sus sikerim ben ana. Yavşak.
Orospu çocuğu. Yetmez orospu evladı. Altı at lan orospu evladı, ananı götünden sikerim. Çık lan oyundan. Çık lan. Anasını sikeyim. Çık lan oyundan.
Helal.
Evet,
şimdi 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 şimdi.
Ananı götünden sikerim Reyna orospu evladı reis orospu çocuğu ananızı götünden sikerim paramparça ederim gelin bakalım lan buraya size ananızı kafasını sikerim teflon tobayla ananın amına vururum bayıltırım ananı orospu evladı gel bakalım he. İzmarit basarım ananın amına orospu evladı Reyna gel bakalım buraya he. Ananı götünden sikerim paramparça ederim orospu çocuğu evlatları.
Konuşsanız oğlum. Şşş. Dzeko.
Haberim yok.
Mutattı ya kanka adam sana.
Dzeko atmamış. Edin Dzeko, Dzeko.
Yok kanka attı amına koyayım.
Dzeko. Dzeko. Bu sene
mikrofon bozuk, konuşamıyorum, duymuyorum.
Ya konuşma lan orospu evladı, ananın bozuk senin orospu çocuğu. Konuşma.
Yazıyor kanka, chat'e yazıyor
Dzeko, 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 Dzeko. Konuşsana bir oğlum. Bu sene kaç gol kaç asist?
Ne konuşmuyor, duymuyor kanka, mute atmış bizi amına koyayım.
Orospu çocuğu.
Ben orospu çocuğu.
Dzeko, orospu çocuğu Dzeko. Orospu çocuğu Dzeko.
Mutelemiş oğlum, mutelemiş, konuşmuyor bırak.
Şunu izle, şunu, şunu izlesene bak bak. Baba Ares'le. <laughs> Biraz silahın önünde vandal var orospu çocuğu sana.
Ooo. Gözün kalkmasın sikerim seni ya Reyna.
Ahmet.
He.
Biraz sen başla amına koyayım ya.
Reyna sikerim ananı senin ha orospu çocuğu.
Oğlum geldim.
Reis senin de belanı sikerim ha orospu. Bir de onaylıyorsun yani he. Pezevenk seni pezevenk.
Bak öyle değil öyle değil ben göstereyim. Reis bir gelsene. Yanıma gel.
Orospu çocuğu reis.
Götünü sikerim ha zenci kafalı orospu evladı.
Kahpe piç.
Gel yanıma.
Kahpe piç. Piç. Piç.
Amına koydum çocuğu.
Senin ananı sikerim ha. Yarram.
Bebeğe bak la.
Ne kadar da güzel küfür ediyor. Kurban oldum ya Rabbi. Orospu çocuğu ya. Diğeri vurdu.
Ya sen ne yapıyorsun canım amına koyayım ya.
Bunu yapıyorum bak.
Hadi alırsın.
Evet, bugün Jet'in nasıl götten yediğini seyrediyoruz arkadaşlar.
Of, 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 of,
Ee, bir sağdan bir soldan adam geldi. Ve eli kazandı.
Senin ananı götünden siker böyle işte. Orospu evladı.
Peşinden annesinin amına koydu.
Kes sesini sikerim ben ha. Kes sesini, kes sesini, kes sesini oğlum. Kes sesini, kes sesini lan. Kes sesini lan.
Hemen yatıyorsun aşağı orospu evladı.
Kes sesini lan. Kes sesini lan.
Mutelemiş alo. Oğlum boşa sövme kanka.
Kes sesini lan.
Mutelemiş oğlum sövme sövme.
Kes sesini lan. Kes sesini lan. Sus lan.
Oğlum çocuk mute atmış, siz hala konuşuyorsunuz.
Böyle
Annenin amına mı sokacaksın ses kaydını?
Ananın amına süngerle girerim orospu evladı.
Emo.
Oo.
Deli
Ama otistik orospu çocuğu ya.
Çırak orospu evladı gel lan buraya, anasını siktimin yavrusu gel gel. Minik orospu annesi fallik gel gel anasını siktimin yavrusu gel. Diyorum buna mı çattım buna orospu evladı he. He kepçe kulaklı orospu çocuğu gel gel anasını. Aa tamam.
Lan buna böyle bir kere vursam ne olur?
Yok kanka ya.
Balina suratlı orospu evladı.
Mutelemiş mutelemiş mutelemiş. Öğütücü balina orospu evladı seni. Muteledin mi lan beni anasını siktimin oğlu. He bacını döverim senin ha.
Ben mi?
He bacını döverim senin ha.
Lan orospu ne sikerim senin ha? Haberin var mı? Piç oğlu piç. Anası orospu evladı.
Amına koyacağım şimdi bunu ha. Bak sikerim bunu ama ha.
Estağfirullah, tövbe.
Vay orospu çocuğu.
Bak salak orospu çocuğu ananı amına bomba fırlatayım senin ben ya.
Oy ölüyordum ha. Ver şunu orospu çocuğu.
He.
Ablan genç mi lan on sekiz yaşta anasını sikeyim var ya ne sikerim.
Boğarım boğarım.
Ne bilelim amına koyayım.
Biraz dudaklarını yerim ananla.
<laughs>
Ablanın amına sokarım vallahi böyle bir
Aç köpek. Aç köpek.
Cevap ver lan anasını siktim onu cevap ver lan. Cevap ver lan.
Aç köpek.
Savunma.
Bir şey söyleyeceğim, şunu arkadaş eklesek kabul eder mi ya?
Nasıl kudurdu ablasını şey deyince orospu çocuğu.
Ceko'yu Ceko'yu arkadaş ekleyin ya. Ceko'yu.
Ananı sikeyim çok iyi ya.
Ceko'yu.
Gel buraya gel gel. Anasını siktim oğlu gel.
Sadece ikisi de kastım dur bekle.
Bunlar konuşuyor mu ama? Sage.
Mik var mı Mik?
Sage. Phoenix.
Enver Paşa. Enver Paşa.
Mik yok mu kanka?
İyi akşamlar.
Mik yok mu kanka? Konuşsanıza kanka. O V tuşuna bassanıza kanka parmaklarınızla.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Basmazsanız gerçekten e, trolleyeceğim bu arada ya.
Ben sizin sesi kapattım yankı olmasın diye videoda.
Hayır hadi. Dur ben de başlayayım.
Enver. Enver. Sen kimsin orospu çocuğu? Paşanın ananı götünden sikerim şimdi. Amına koyayım seni ha.
Tosun Paşa sikerim ben ha.
Ablanı döverim seni amına oğlum oğlum.
Sana bir şey
Bacısını yediğimin oldu seni. Sen kimsin la jet oynayacaksın orospu evladı seni. O yetenek var mı sende orospu çocuğu he?
Orospu çocuğu.
Anasını siktimin oldu seni.
Şimdi kill alıyor muyuz almıyor muyuz?
P C ya.
Videoyu buraları kesersin Ahmet.
Tamam.
Dur dur burayı.
He.
He.
Enver Paşa sana bir şey söyleyeyim.
Ayağını parmağını tutanını sikerim seni.
Annem kumbara biriktiriyor tamam mı?
Oha oha.
Ben de annesinin annenin yanına gittim tamam mı? Kumbarasına para atacağım şimdi.
Hikayelere bak amına koyayım.
Ananın
Hikaye yazıyor orospu evladı.
selam demir parası.
Sıfır.
<laughs> Sorduğun soruya bak.
Tam dili falan var mı?
Sorduğun soruya bak.
Orospu evladı.
Öldüremez ki, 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 öldüremez ki.
Ananı savun orospu çocuğu, ezik orospu evladı seni.
Nerede nerede nerede?
Öldüremez ki, öldüremez ki, öldüremez ki.
Kendi bezinde, kendi bezinde.
Sen de öldüremezsin amına koydum.
Tamam güzel.
Var mı? Kulak deliğin dışında.
Gördün mü? Gördün mü yazıyı, gördün mü?
Göbek deliğin de olur bu arada, sıkıntı yok. Oo.
Azım azım seni hatırladım ya. Bir kere amına şöyle bir dil atsam.
Orospu çocuğu.
Ne oldu?
Orospu çocuğu.
Senin ananı sikerim Enver Paşa, duydun mu beni? Ananı sikerim seni.
Umurda benim. Orospu evladı sen kimsin de Enver Paşa? İsme bak, anasını siktimin oğlu seni, sen kimsin? He? He zenci orospu evladı seni he? Amına koydumun oğlu seni.
bin dört yüz elli üçte bir melek doğdu. Orospu evladı anasını siktim Enver Paşa'sı geldi benim yarrağımın üstüne kondu.
Tosun, Tosun Paşa'yı üstüne salarım ha orospu çocuğu.
Orospu seni he? İnek. İnek.
İnek ne alaka lan göt?
Ne biliyorum.
Senin oynayacağın oyunu anasını götünden sikeyim. Ananın amına tırnak atarım sana. Çırpmak atarım ananın amına.
Kil alacak.
Biz de kendi kendimize konuşuyoruz.
Kil alacak amına koyayım.
Bunlar bizi takmıyor kanka, çok zoruma gidiyor.
Bizi takın lan orospu çocuk.
Çocuklar.
Bizi takın lan.
İstek atma S C. Oğlum bu S C bizi duymuyormuş ki.
Oğlum Ne yapıyorsun?
Doğu. Doğu abiyle bakıştık.
Oğlum bakıştın da hayatımı siktin ama.
Dur abi dur. Ya niye beni tek başıma bırakıyorsunuz oğlum ya?
Sage.
Beni niye tek başıma bırakıyorsunuz?
Sage, pardon. Özür diliyorum, ben bunlardan değilim. Ama
Oha amına koyayım ya.
Anladın mı beni? Beni sikmek istiyorum şu anda.
Şerif, Şerif sığmaz kanka, şerif sığmaz.
Orospu çok güzelsin.
Koysana lan.
Çok seksi gözüküyor.
Lan koysana.
Diye kanka.
Kanka duymuyor amına koyayım baksana. Bu kadar şey söyledik anladın mı? Amının içinden geçtik paramparça ettik amına koyayım. Hala yok.
Bakayım mı kanka? <laughs> Bakayım kanka yazacak mı?
Ağzına verdim bir kere.
Az da amına koydum. Lan hayır lan hayır lan hayır hayır.
Sage. Ananın amına afrodizyak dökeyim orospu çocuğu. Afrodizyak dökeyim orospu evladı seni.
Ben ne yapıyorum ya?
İyiyiz bence ya.
Yarrak iyiyiz.
Ya
Enver seni anneni sikerim ha.
Sorma kanka ya, sorma ya.
Orospu çocuğu.
Aşk kanka bizde baş edebilecek bir tane Valorant'ta insan yok bak. Ben sana o kadar
Yoktur kanka bu arada ya. Yoktur harbiden.
Oğlum Discord camiası bize baş edememiş. Oğlum hayırdır amına koyayım.
Kanka bak on dakika dayanır, on birinci dakika mute atar kanka. Anladın mı? Susalım diye artık. Susalım diye kanka mute atar.
Ya.
<laughs> Kafayı yiyorlar da amına koyayım ya.
Anlamına gelelim. Seç. Seç.
Ne oluyor oğlum?
Gelsen oğlum, niye kaçıyorsun?
Gelsin öldü oğlum adam.
Yavşakta operatör var, kaçıyor ya.
Geliyor mu hala? Sikerim ezilme ha. Orospu karı seni.
Aşkım beş dakika.
Ayağımın altındasın, ayağımın altındasın, ayağımın altındasın orospu karı seni.
Oo.
Adam bu işi biliyor ya. Oğlum niye konuşmuyorsunuz siz ya? Allah Allah.